Herkese merhaba foodilerim. İtalyan mutfağını sevenler, İtalyan lezzetlerine düşkün olanlar bu mekana dikkat edin. Vadi İstanbul'da Filo d'Olio'dayız. Filo d'olio, Şef Danilo Zanna'nın, ünlü İtalyan şef Danilo Zanna'nın mekanı. Çok tatlı bir İtalyan trattoriası kıvamında böyle hem bir dış bahçesi var hem çok tatlı bir iç ambiyansı var. Şimdi içeriye bir de gidip bakacağız. Vadi İstanbul'da bir tane, İzmir İstinye Park'ta da ikinci olmak üzere iki tane şubesi var şu anda. Güzel lezzetlere doyacağınız bir yer, kaçırılmamanız gereken bir yer. Tabii burası bir şef restoranı olduğu için harika lezzetler var tabii ki. İçeriye girelim, tüm detayları görelim. Ambiyans olarak hem şık hem rahat bir ortamı, sıcakkanlı ve güler yüzlü hizmetiyle insanı saran bir yer. Lezzet olarak lokal ve taze ürünlerle İtalyan reçeteleri arasında bir sentez oluşturuluyor burada. Ve çok güzel de bir barı var. İtalyan mahalle konseptli sıcakkanlı küçük ve şirin bir restoran. Hem ön bahçesi çok tatlıydı hem içerisi dekorasyonu çok güzel. Ve şimdi gelelim lezzetlere. Şimdi yemeklerimizi bekliyoruz. Birazdan sofraya gelecekler ama ben size Filo d'Olio'nun anlamını biraz anlatmak istiyorum. Filo İtalyanca ip, sicim demek. Olio da yağ demek. Filo d'Olio'da Danilo Şef'in anlatımıyla şu yağdanlıktan sicim gibi akan yağın hikayesi. Bakın şu yağın hikayesi. Zeytinyağı. Of, mis gibi de kokuyor. Biliyorsunuz İtalyan mutfağı zeytinyağı bazlıdır. Ve şimdi gelelim lezzetlere. Evet, müthiş İtalyan lezzetleri soframızda. Şefimiz şimdi bize anlatacak neler var. Çok başarılı lezzetler, çok güzel de kokuyor. Neler var soframızda?
Önünüzde pastırmalı pizzamız var.
Evet.
Artizan pastırma pizza.
Of of.
Kayseri'de bir firmaya özel olarak tütünlük artizan pastırma yaptırıyoruz.
Hı hı. Evet.
Onları da bu pizzamızda kullanıyoruz.
Türk lezzetini İtalyan lezzetiyle birleştiriyorsunuz. Brezolalı biliriz biz ya hani Türkiye'de.
Aynen öyle. Brezola'dan daha iyi, güzel bir lezzeti var.
Hmm.
Danilo Şef'in özellikle verdiği bir tarifle yapılan bir pastırma bu.
Oo, süpermiş. Çok etkileyici.
Yani çok niş bir ürün. Yani sadece biz kullanıyoruz bunu şu an için.
Evet. Ve herhalde fırınınız da çok özel bu. Kenarları tam istediğim gibi, tam İtalyan pizzası.
Evet.
Bir Napoli tarzı diyeyim ama biraz şişkin.
Hamurlarımızda %57 hidrasyon oranı var. Onun için birazcık yumuşak gelebiliyor bazen.
Hmm.
Ama çok lezzetli olduğuna kefiliz.
Çok güzel görünüyor. Kenarları tam istediğim gibi. Burada neyimiz var şefim?
Fettuccine Alfredo bizim Türkiye'deki klasiklere göre Alfredo makarnasının sosu krema tavukla yapılan sos.
Evet. Aynen.
Fakat biz orijinalini yapmaya çalışıyoruz.
Roma'daki gibi. Ben Roma'da yeri vardır bunun.
Evet, 4 çeşit mantar var içerisinde.
Hı hı.
Porcini ağırlıklı olarak kullanıyoruz.
Yutkunuyorum şu an. Hı hı.
Tereyağı ve parmesan sos da yapıyoruz.
Ay süper.
Onları genelde misafirlerimize taze trüf mantarıyla öneriyoruz biz.
Evet. Ve sizde bu beyaz trüf de var.
Evet, bizde beyaz trüflerimiz de var.
Üstüne isteyenleri ilave ediyorsunuz. Aa, süper. Bu harika. Lazanya görüyorum. Ay çok güzel görünüyor.
Lazanyamız bizim imza olarak menümüzde olan bir lezzetimiz.
Oo. Evet.
15 kat var lazanyamızda.
Wow.
Kıymamız dahil her şeyimizi kendimiz yapıyoruz.
İyi.
Birazdan iftar olunca hepsini tadacağız tabii. Şuraya bakar mısın? 15 kat. Süper.
Makarnalarımızı kendimiz yapıyoruz.
Sosu. Evet, hepsi içeride yapılıyor.
Evet, hepsini.
Peki burratamızı nereden alıyoruz? Nereden temin ediyorsunuz?
Burratalarımız bizim Napoli Antica'dan
Oo, süper.
Cosimo Rotala'nın özel olarak bizim için ürettiği burratalar.
Evet.
Kendi fabrikamız, yani bizim ortak şirketimizin fabrikası Napoli Antica'dan geliyor.
Mükemmel. Evet, yanında ne görüyorum ben?
Scaloppine Fungi, bu bizim yaz menümüz için Danilo Şef'in koyduğu Trattoria lezzetlerine daha uygun olan bir lezzet.
Evet. Biftek galiba.
Dana bonfile ve 4 çeşit mantar var içerisinde.
Mantarlı bonfile. Şuraya bakar mısınız? Yumuşacık.
Sosu kendi sosu ve çok azıcık demi-glace var içinde.
Evet. Hı hı.
Yani ağır görünen ama çok hafif bir lezzet.
Hafif.
Çok yaza uygun ve Trattoria konseptine daha uygun olan bir lezzet.
Çok merak ettim şu an onu. Ha, aynen, aynen. Evet, yanında da ona eşlikçi olarak çok güzel bir salata görüyoruz.
Yanında eşlikçi olarak 4 peynirli salatamız var. 4 peynir sosunu biz yine bizim fabrikamızdan gelen peynirlerle gül maruluyla yapıyoruz.
Wow. Vay anası çok güzel görünüyor. Evet. Gül marulu. Süper.
Gül marulu Antalya'da bizim için özellikle bir bahçede üretilen özel bir marul.
Evet. İlk defa burada yiyeceğim böyle bir salatayı.
Evet, yani biz bütün olarak servis ediyoruz bunu.
Gerçekten. Aha.
4 peynir, içerisinde kruton ve nar ekşisi var. Yani kendi 4 peynir sosunda.
Vay, süper bir buluş.
Evet, Danilo Şef'in yeni yeni lezzetlerinden.
Çok iyi. Çok merak uyandırıcı lezzetler var. Burada tiramisu'nun sunumu da böyle eşsiz. Çok farklı. Finali tiramisu ile yapıyoruz tabii ki. Kaç çeşit tatlımız var? 5-6 çeşit tatlımız daha var ama buraya gelince tabii tiramisu yemek şart. Wow! Sırf bunun için gelinir işte buraya.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Bir tane burrata, üzerine trüf mantarı.
Oo. İşte budur. Tiramisu böyle olur.